Van'da kadınlar hem dokumacılık sektörünü hem bir geleneği yaşatıyor. Hem de organik şekilde hiçbir kimyasal kullanmadan renkleri bitkilerden alan yün ipler tezgahlarda kilime ve sanat ürünlerine bakın nasıl dönüştürülüyor.
Bu mevsiminde önce meyveleri, kökleri veya işte yaprakları toplanılır. Ona göre de renk çıkarılır.
Mevsim renkleri de belirliyor. Tabiatın güzelliği bu dokumaların da parlayan yıldızı.
Kaybolmaya yüz tutmuş el sanatlarımızdan, zanaatlerimizden olan kök boyayı tekrardan icra ediyoruz.
Burası Van Olgunlaşma Enstitüsü. Birçok farklı proje var. En önemli çalışmalardan biri de kök boyası. Koyunlardan elde edilen yünler ip haline getiriliyor. Ardından da renklendiriliyor. İçinde yabancı madde de yok, kimyasal da. Hepsinin kaynağı tabiat.
Van Olgunlaşma Enstitüsü tarafından yapılan çalışmalar ile bölgede yetiştirilen bitkilerin kök, meyve ve çiçek kısımlarından elde edilen boyalar farklı işlemlerden geçirilerek ipliklere dönüştürülüyor.
Sabahın erken saatlerinde kazanların başında buluşuyor kadınlar. Topladıkları ceviz kabuğu, pancar, aspir ve çeşitli bitkileri suya atıyorlar.
Runas bitkisinden kiremit rengi çıkıyor. Aslında sadece o değil, birinci aşamada kiremit çıkıyor. Farklı aşamalar yaptığımız zaman da birçok farklı renk tonu da yine kiremitin farklı tonlarını elde etmekteyiz.
Su kaynadıkça renkler çıkıyor ortaya. Boyanan ipler ardından güneşe emanet ediliyor. Kuruduklarında halılarda renk olmaya hazır hale geliyorlar.
Mesela Urartu motifleri de yapılabilir, istenilen kumaşlar dokunabilir ya da Van, Hakkari yöresine ait kilim çalışmaları, halı çalışmaları da yapılıyor.